Şunu söyleyemiyoruz ne yazık ki Türkiye'de. Arkadaşım çok çalışacağız, çok gayret edeceğiz, çok emek vereceğiz, para kazanacağız. Ya biz zaten çalışıyoruz, biz zaten gayret ediyoruz, emek veriyoruz. Türkiye'de daha gün açmadan insanlar sokaklara dökülüp işe gidiyorlar. İnsanlar işe giderken hava aydınlanmamış oluyor. Gece vakti evlerine dönüyorlar. Türkiye'de çalışma problemi yok. Türkiye'de emek problemi yok. Türkiye'de gelirin adaletsiz dağılması gibi bir problem var. Asgari ücrete yaklaşımımızda herkesten bir fedakarlık bekleniyor. İşçiden fedakarlık bekliyoruz. Belli bir miktarın altında çalış kardeşim diyoruz siyaset olarak. İşverenden fedakarlık bekliyoruz. Karından kazancından kız işçine ver diyoruz. Peki devlet vergilerde niye fedakarlık yapmıyor? Yani asgari ücreti arttırıyorsunuz. Bizim ödeyeceğimiz S G K, yani işveren adına söylüyorum. Primler, şunlar bunlar, stopajlar inanılmaz derecede artıyor. Devletin hiçbir fedakarlığı yok. E nasıl olacak babacığım? Hani sen bizim babamızdın. Hani devletti bütün organizasyonu kotaracak olan, kurtaracak olan. Dolayısıyla belli sorunları devletin üstüne yıkmamız lazım. Ve kemer sıkma politikası. Tamam, kemer sıkalım. Kim sıksın kemeri? Kemeri devlet sıksın. Temel problem bu. Şimdi sıkmıyor.
Devlet şu anda kemer sıkmıyor mu?
Devlet kemer sıkıyor olur mu? Sarayın günlük masrafı on milyon lira. Yani nasıl bir kemer sıkma? Günde on milyon lira para harcanıyor. O da döviz bilmem kaç lirayken bugün kim bilir ne kadar oldu. Sayıştay'ın bunlara rapor çıkarmasına müsaade edilmiyor.